Özgür merhaba, nasılsın?
Çok güzelim. Senin yanında herkes zaten çok iyi ve çok eğlenceli.
Şimdi aylardır seni bulamadım. Niye bulamadım? Neden?
Yoğundum. <laughs> Çok yoğun koşturuyorum.
Şu an senin yüzünden de ilişkilere son noktayı koyamıyoruz.
Eğitimler, seminerler. Niye? <laughs>
Yani kadın erkek ilişkilerini son kere sen e, gözden geçir istiyorum. Bu kadın erkek niye anlaşamıyor?
Kadın erkekle ilgili ne biliyorsak bir toparlayalım.
Tamam.
Yenilerini ya da şu an güncel hallerini konuşalım.
Tamam.
Önce insanı konuşalım. İnsan niye anlaşamıyor? Yani kadın erkek diye bakmayalım.
Evet, neden anlaşamıyor?
İnsan olarak bir bakalım. Sonra kadın erkeğe dönelim. Şimdi insan niye anlamıyor, anlaşamıyor? Karşısındakini anlamak için dinlemiyor. Cevap vermek için dinliyor. Herkes birbirinin kafasını yarma derdinde. Herkes birbirine bir şeyi kabul ettirme, ikna etme ya da üstünlük kurma derdinde. E ne oluyor? Bu da çatışmayı beraberinde getiriyor. İnsanlar niye anlaşamıyorlar? Aslında anlaşmak için çaba göstermiyorlar. İşin özü anlaşılmak. Her zaman anlatırım. İletişim dediğimiz şey anlaşılmaktır. Eğer karşındaki kişi seni anlamıyorsa yoksun. Önce anlaşılıyor olman lazım. Mesajın karşıya, tabii mesajın karşıya ulaşıyor olması lazım.
Hmm, önce ben yani hareket edeceğim.
Sonrasında detaylarını konuşuyoruz. Şimdi karşıya mesaj ulaşmadan işte ben söyledim benden çıktı. Bunun adı gaflet. İletişim gafleti. Söylediğinin duyulduğu, duyulduğunun anlaşıldığı, anlaşılanın kabul edildiği, uygulandığı ve sürekli hale geldiği anlamına gelmez.
Hı hı.
E ne olur? Ben söyledim benden çıktı anlasaydı o zaman gaflete düşürür. İletişim takip ister. Peşinden koşmak ister. Çaba ve emek ister. Ama biz bugün nerede o çabayı göstereceğiz?
Değil mi? Tercih etmiyoruz onu.
Hiç işimize gelmiyor.
Hı hı.
Çünkü hep bize gösterilsin istiyoruz. Yani hep bize o çaba gösterilsin.
Veya söyleyip çekiliyoruz, diyoruz ki anlasın, anlamadıysa kendi bilir. Bitti gitti ve ilişkiyi koparıyoruz.
Kendi bilir. O zaman kopuyor işte.
Hı hı.
Çaba göstermedikçe, iki taraf da bunun için aynı çabayı göstermedikçe hiçbir yere varamıyoruz.
Peki ne yapmalıyız?
Ne yapmalıyız? Öncelikle insanları iyi dinliyor olmamız lazım. Biz bugün dinliyormuş gibi yapıyoruz. Herkesin elinde bir telefon. Herkesin gözü telefonda. Ee, abi kulağım sende. Şimdi herkesin kulağım sende de- demesinden dolayı kimsenin birbirinin dinlemediği ortada. Çünkü herkesin kulağı birbirinde. Ama göz teması yok. Etkili dinleme diyor ki göz teması kur. Onu dinlediğini görsün.
Hı hı.
Dinlerken başınla onayla. Evet doğru söylüyorsun, haklısın. Bir iki kelime söyle.
Haklısın, anladım, anlamadım.
Buradayım de. Bunu göster.
Hı hı.
Ama biz mesela göbek deliği kuralı diye bir kural var. Diyor ki göbek deliğinin yönü iletişimin yönünü gösteriyor. Ne tarafa doğru dönüyorsan iletişim yönün o tarafa. Şimdi ben bu tarafa doğru dönüp seninle konuşuyorsam iletişimim bu tarafta.
Sen benim için geçicisin, bir hevessin benim için.
Ha, anladım.
Ben tekrar buradan <laughs>
Evet, fark ettim. <laughs> Fark ettim. <laughs> Yarım saat sonra her şey bitiyor.
bu tarafa dönüp e, bu tarafa anlatıyorsan o zaman oradasın, ama buraya dönüp buraya anlatıyorsan geçicisin ve geri buraya döneceksin anlamına geliyor. Vücudun alt bölümünü gösterdiği için o göbek deliği kuralı.
Veya şöyle eğildiysem telefonuma, telefonumda iletişimim.
Tabii nereye dönüyorsan oradasın.
Ha, nereye dönüyorsan orada.
Öncelikle kişiye dönüyor olmamız lazım. Yani iletişim yönümüzün aynı tarafta olduğundan emin olmamız lazım. Sonrasında e, bunu sürekli hale getirmek, insanlara güler yüzlü davranmak, gülmek çok değerli bir şey. Biz maalesef bugün o güler yüzümüzü kaybettik.
Evet, maalesef.
Gülmek çok kıymetli bugün iletişimin temeli. Niye? İnsan insanın aynası. Şimdi bununla ilgili bir test yaparız biz her zaman. Ee, herkesin yanındakinin yüzüne bakmasını söyleriz.
Hı hı.
Sadece yanınızdakinin yüzüne bakın deriz.
Hı hı.
İnsanlar birbirinin yüzüne bakmaya başladığında deneyelim.
Ha, gülüyorsun sonra.
Otomatik gülmeye başlıyorsun.
<laughs> Aynen.
Zaten yaratılışımızda var bu. Kodlarımızda var. İnsan insanın yüzüne bakınca güler. Bunu engelleyen biziz.
Hı hı.
Önce insanın bakmıyoruz ve insan insanın yüzüne baktığında gülme isteği geldiğinde bunu engelliyoruz.
O zaman bakmıyoruz.
Engellemememiz lazım. Gülüyor olmamız lazım. Şimdi e, Pan Amerikan gülüş diye bir şey var bugün popüler. Herkesin dudakları gülüyor ama gözler gülmüyor. Yani yalancı gülüş dediğimiz. Nereden çıkmış Pan Amerikan Hava Yolları'nın hosteslerine söylemişler. Demişler ki her güleceksiniz, mecbursunuz müşteri olan, konuk olan herkese.
Herkese gülün.
E ama bir süre sonra demiş ki adam, yani uçaktayım, her şeye nasıl güleyim, ayağım dibine kusuyor adam, yani nasıl gülebilirim?
Nasıl gülebilirim?
Gülüyormuş gibi yapıp gözlerinin gülmüyor olduğunu. Bunu insanlar anlıyorlar.
Hı hı.
Etrafımıza bir bakarsak herkesin yüzü gülüyormuş gibi. Bunu karşındaki anlar.
Peki,
Bunu değiştirmemiz lazım.
peki bir şey soracağım. Bir eğitimde öğrenmiştim. Empati diye bir şey yoktur. Yani karşınızdan hep sizi anlamasını beklemeyin. Doğru mudur?
Hı, şimdi şöyle, empati dediğimiz şeyi ikiye ayırabiliriz.
Hı hı.
Basit empati, kaliteli empati.
Hı hı.
Şimdi e, anlamalıydın, söylemeliydin. Bunu dediğimizde şimdi ikisi de karşı taraftan bir beklenti içerisinde.
Evet.
Bir harfi değiştirirsek burada, N harfini M harfi yaparsak, anlamalıydım, söylemeliydim dersek biz bu işi çözeriz.
Söyleme. Bitti gitti iletişim.
Bir Kızılderili atasözü diyor ki karşındakinin e, pabucunu giyip de bir hafta gezmiyorsan onu anladığını söyleyemezsin. Biz karşımızdakinin pabucunu bırak, gözüne bile bakmıyoruz onu anladığımızı söylerken. Yani kaliteli empati dediğimiz şeyi öncelikle gerçekten kaliteli çalıştırmak lazım. Şimdi şöyle düşünelim. E, hep ne diye anlatırız empatiyi? Karşıdakinin yerine kendini koymak.
Kendini koymak.
Bu basit empati. Şimdi benim başıma gelseydi ben ne hissederdim? Sen şu an ne hissediyorsunun ortak kümesini almaktır.
İki tarafı da düşünüp bununla ilgili olarak ortak kümeyi, duyguyu düşünüp onu anlamaya çalışmaktır.
Hı hı.
Eğer bunu yapıyorsan kaliteli empati yapıyorsun. Öbürü daha basit. Şimdi diyor ki işte ben seni anlıyorum. Örnek, e, çocuğu şehit olmuş. Anlayamazsın.
Anlayamazsın. Hı hı.
Yani onun yerine koyma ihtimalinin olmadığı durumlar var.
Hı hı. Evet, bunu kastediyorum zaten.
Her şeye, tabii her şeye empati kuramazsın.
Hı hı.
Empati kurabileceğin şeyler varsa onlara kurabilirsin. Senin de e, tecrübe ettiğin, bildiğin ya da paylaşabileceğin bir şey varsa o zaman problem yok. Ama olmayacak şeyler için de ben empati kuruyorum mümkün değil maalesef.
Demek mümkün değil.
Yanlış kullanıyoruz.
Peki anlam yüklemek, benimle konuşuyorsun, ha bana şunu demek istedi deyip anlam yükleyip küsmek.
Hı. Ee,
<chuckles> Küseceğim de onun için.
<laughs> En çok yaptığımız şeylerden birisi.
<laughs> Evet. Hı hı.
Yani yazıp oynamak dediğimiz bu.
Hı hı.
Şimdi burada yaptığımız hata şu. Anlamak istediğimi düşünüp bununla ilgili karşımdakiyle bir problemim varsa bunu son, sonlandırmak için yapılan bence bir çalışma bu.
Hı hı.
Hep şunu anlatırım. İletişimde çözüm bulmak isteyen her zaman çözüm bulur. Bitirmek isteyen, bunu sonlandırmak isteyense mutlaka buna bahane bulur. Çözüm bulmaktır burada amaç, bahane bulmak bu dediğimiz.
Hı. Evet.
Bahane bulmaktan kurtarırsak biz bunun için çaba gösterir ve çözeriz. Konuşmuyor olmaktan problem aslında. Yani
Peki konuşmaya çalışıp reddedilmek? Hı hı.
reddediliyorsan, konuşma engelleniyorsa farklı yollarda iletişimi sürdürmeye çalışabiliriz.
Zaten ha, çalışabiliriz yine.
Yani bunu sözsüz iletişimle, yazılı iletişimle, farklı yollarla sürdürüp deneriz.
Hı hı.
Ama olmuyorsa, şöyle derim her zaman, eğer birisinin e, zorla kolundan tutup bir şey anlatmaya çalışıyorsan bazen en iyisi kolunu bırakmaktır. Olmuyorsa olmuyordur.
Mesela eşim beni engelliyor. Bir şey için tartışıyoruz, çat engelliyor. Nasıl iletişim kuracağım? <laughs>
Bu teknolojinin zaafları bugün, en büyük problemleri.
Evet, aynen. Engel yani, engel var.
Ona küçük sürprizler yap.
<laughs>
<laughs> O küçük sürprizlerle bunu çözmeye gayret edelim. En kolayı bu.
Hı hı.
Şimdi kadınla erkek arasındaki problemlerin temelinde de aslında bakış açıları farklı. Şimdi kadın e, işitsel, erkek görsel. Önce bunu ayırt etmek lazım. Hep yanlış olarak adlandırıyoruz bunu. Şimdi kadının daha görsel olduğunu düşünüyoruz ama aslında erkektir görsel.
Hı hı.
Örnekleyelim. Kadınla erkek kavga ettiğinde kadın erkeğin yanında durur, susar. Çünkü en büyük cezayı veriyordur konuşmayarak.
Evet.
Kadın konuşmuyorsa ceza veriyordur.
Hı hı.
Erkek kavga ettiği zaman genelde kapıyı vurup çekip gider. Niye? Gözüm görmesin. Görseldir.
Hı, dayanamıyorum, gözüm görmüyor.
Dayan Tabii görsel olduğu için dayanamıyor.
<laughs>
Kadın barışmak istediğinde ne yapıyor? Konuşmak için çaba sarf ediyor, fırsat yaratıyor.
Sarf ediyor. Hı hı.
Hmm, diyor, başlıyor. Bir yerden giriyor.
Evet.
Erkek ne yapıyor? Önce bir çiçek alıyor. Ortada dolanıyor.
Hı hı.
Sonra diyor ki tamam işte geldim. Kadın diyor ki ya tamam anladık geldin de anlat. E, erkek diyor ki e, geldim daha ne yapayım?
Hı hı.
Çiçek de aldım. Kadın duymak istiyor, erkek görülmek istiyor. Ondan sonra başlıyor işte problemler. O diyor ki anlat, o diyor ki gör. Eğer birbirlerinin bu özelliklerini, yaratılıştan gelen özelliklerini biliyor olsalar onun görülüyor, onun da duyuluyor olmak istemesinin karşılığını veririz ve biz bu işte de başarılı oluruz.
Hı hı.
Zor değil.
Peki insan ilişkisinde de işte karı koca ilişkisinde, sevgili ilişkisinde de bitirmek ne zaman olmalı?
Hani diyorsunuz ya uğraş uğraş iletişim için bitirmek ne zaman olmalı?
Bitirmek çaresizlik, her yolları deneyip bununla ilgili yapılabilecek her şeyi denedikten ve artık bir şeylerin duygusal anlamda da bittiğinden emin olduğumuz noktada konuşularak bitirilmeli.
Hı hı. Ha, yine konuşular. Yine iletişim.
Tabii yine konuşularak bitirilmeli. Yani her zaman iletişimle başlayıp iletişimle bitirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Ya Özgür şeyi soracağım. Mesela erkeğin düşüncesiyle kadının düşüncesi ve düşünce yapısı, renk pig- pigmentleri farklı.
Farklı.
Mesela biraz bundan bahsedelim. Eşim evde bağırıyor. Çorabım nerede falan diye yırtıyor kendini. Ben bağırıyorum.
<laughs> Sonra cevap yine bağırmayla.
<laughs> Nereye koyduysan orada. Ve bağırmayla devam ediyor.
C, o, o cehennemin dibine kadar gider yani.
Ha, cehennemin dibi Allah.
Ne kadar gider. <laughs> Sonu yok onun.
<laughs> Gidiyor.
Şimdi eğer şöyle demiş olsa, e, hayatım balım bir tanem, çorabımın tekini bulamadım, yardım eder misin, geç kalıyorum bir tanem.
Yok artık. Ben şey derim, hasta mısın?
<laughs> Hiç alışık değilim çünkü.
<laughs> Alışık değil.
<laughs> İyi misin, her şey yolunda mı?
<laughs> Yolunda mı?
İşte bunu aslında oluşturmak lazım.
Hı hı.
Test edeceğimiz şey bu. Eğer bu dili, e, söyleyiş şeklini kabul ettirirsek,
Tamam. O yapmadı, e, bağırdı. Ben nasıl cevap vereceğim?
şimdi o bağırdı, sen, sen her zaman e, iyi dille, pozitif dille konuşmaya devam edeceksin.
Ha, işte evet. Hı hı.
Ya da bunu söyleyeceksin eğer hani ba- sabah <laughs> sakinleştirici alıyoruz.
O zaman hap atıyoruz sabahları. <laughs>
Eğer sen bağırmaya devam edersen biz bu işi çözemeyiz.
Hı hı.
Yani sakince e, bu iş için çözüm aramaya, beraber bunu çözmeye çalışmalıyızı söylememiz lazım.
Hı hı.
Ama öbür türlü o bağırdı, sen bağırdın, çözüm yok.
Anladım.
Ama tatlı dille söylediğinde hayatım çorabımı bulamadım dedin de e, o kadın yeni çorap örer. Yani orada gider yeni çorap çıkarır.
Tabii hemen sen beş dakika bekle deyip tabii.
Yani ben istersen sana sıfır çorap çıkarayım şılak deyip verir sana. Yani önemli olan nasıl söyle, ne söylediğin değil, nasıl söylediğin önemli.
Aynen. Nasıl?
Bizdeki problemlerden burası, kadın erkek niye anlaşamıyor?
Allah'tan sen o sorunları yaşamıyorsun. Değil mi? Eşin hiç görmediği için sağlıklı bir ilişkin var senin.
Evet, ben, <laughs> ben çok rahatım o konuda.
<laughs>
Şimdi e, erkeklerin beden dilinde de problem var. Çünkü çok az kullanıyorlar beden dillerini.
Hı hı.
Şimdi bir erkek hoşlandığını on beden diliyle anlatıyor. Ama bir kadın elli beden diliyle anlatıyor. Örnek, bir erkek hoşlandığı zaman genelde kaskatı kesiliyor ve üstünü başını düzeltmeye çalışıyor. En çok yaptıkları şey bu.
Hı hı.
İşte göğsünü kabartmaya, dik durmaya, işte çorabını çekmeye kadar giden bir üst baş düzeltme durumu var erkekte.
Hı hı.
Takılıp kalıyor, hatta çene düşüyor. Yani böyle takılıp kalıyor.
<laughs> Hı hı.
Bu tamamen yaratılışla alakalı bir şey. Ama kadın da hoşlanma belirtileri çok daha fazla. Mesela saçıyla oynuyor. İşte ensesine dokunuyor, boynunu gösteriyor.
Hı hı.
İşte bileğini gösteriyor, bacak bacak üstüne atıyor.
Hı. Tiyo verelim az ya. Evet.
O ona doğru bacak bacak üstüne atıyor ve ayağını ona doğru sallıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ileri seviyesi, yani bunun e, flörtözden daha ötesi, ayakkabısı varsa topuklu mesela, onun topuğunu çıkartıp ayağıyla oynuyor.
Hı.
Hımm.
Bunların hepsi var. Yumuşak ya da yuvarlak, e, çev-, çerçeveli olan şeylere dokunma isteği oluşuyor.
Bakacağım ben. Yuvarlak çerçeveli şeylere dokunmak istiyor.
Yani oval olan şeylere böyle bir dokunma isteği oluşuyor kadınlarda.
Hımm.
Ee,
Erkeklerde?
erkekler kas katı kesiliyorlar. Yani onlar <laughs> burada duruyorlar.
Yani orada da sıfır. <laughs>
Öyle olduğu için işte belli edemiyorlar. Ha şimdi beden dilinin şöyle bir durum var. Her zaman, e, bu davranışları gördüğümüzde bu ondan hoşlanıyor ya da flörtöz olduğu anlamına gelmeyebilir.
Hı hı. Anlamında değil. Saçı da bozulmuş olabilir.
Misal şimdi ben gittim me-, metroda oturdum.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini yanımdaki hanımefendi yaptı. Ben şunu diyebilir miyim? Yengeniz olur.
<laughs>
Diyemezsin. Yani ö-, öyle bir şey yok.
<chuckles>
Her zaman o anlama gelmez. Beden dilinin güzelliği zaten burada.
Hı hı.
Ama bunu belli ederler. Her zaman gösterirler. Bunun farkına varması için çaba gösterirler. Mesela bir erkek günü dört beş bin kelimeyle, e, tamamlıyor. Ama kadınsa yirmi otuz bin kelimeyle.
Çünkü zaten on bini dedikoduya gidiyor.
<laughs> Nereye kullanıldığının önemi yok.
<laughs> Aynen öyle.
yirmi otuz bin kelimeyle bitiyor.
<chuckles>
Kötü tarafı eğer onu o gün tamamlamamışsa ertesi güne devrediyor.
Ha.
Yani bir birikim var. O yüzden sağlıklı olarak kadınların bunu <laughs> boşaltmaları lazım. Şimdi iki üç gün sonra bir kavga çıkıyor ya, işte o birikmeden.
Evet.
Birikiyor ve patlıyorlar bir yerde.
Ha, bir
Erkeklerin daha konuşkan olması bu işi çözüyor mesela. Avantaja dönüştürüyor.
Çok spesifik bir şey söyleyeceğim. Eşini bastı, sevgilisini bastı. Yine iletişim. Ay hayatım neden <chuckles> beni aldattın mı?
Şimdi aldatma konusu çok daha farklı. Orada duygular devreye giriyor.
Hı hı. Evet.
Duygusal zeka çalışıyor. Bilinç devre dışı kalıyor.
Hı hı.
Ee, öfke patlamaları yaşanıyor ve orada, e, mantıklı düşünme işimiz çok zor.
Hı hı.
Bununla ilgili sekiz saniye kuralı vardır.
Hı hı.
E, hayatınızın en kötü anını yaşıyor bile olsanız öfkeyle ilgili olarak, e, sekiz saniyelik bir beynin düşünme fırsatını yaratmamız lazım.
Evet.
O fırsatı verirsek bilinç devreye giriyor. Yani I Q'nun, e, seçimlerin devreye girmesi için sekiz saniye beklemesi lazım. Ne yaşarsak yaşayalım. O sekiz saniyeyi durduğumuzda beyin mantıklı düşünmeye başlıyor. Yani yapacağı fevri ya da mantıksız ya da ona zarar verecek herhangi bir hareketin önüne geçmek için ya da onu azaltmak için çaba gösteriyor.
Hı hı.
Ama öbür türlü tetiklemeyle anlık vereceği büyük bir tepkiyle çok büyük şeylere sebebiyet verebilir. Öfke kontrolü çalışabiliriz burada. Ee, tabii bunu yapması, anlatması kolay ama uygulaması çok zordur.
<chuckles> Aynen.
Ee, ama biliyor olmamız lazım en azından. sekiz saniyelik o süreci beyne verirsek daha mantıklı davranabiliriz. Kendi hayatımızda mahvedebiliriz. Belki bambaşka şeylere dönüşebilir.
Tabii.
Bugün artık bilim insanları deneylerde dişi fare kullanmıyorlar.
Neden?
Erkek fare kullanıyorlar. Çünkü dişi farede bir günü bir gününü tutmuyor. Hormonlar var.
A!
Erkek, erkek fareyi koyuyorsun, altı ay sonra geliyorsun aynı.
Ha. Ay, koyduğun yerden alıyorsun.
Aynen duruyor.
<laughs>
altı ay boyunca o stabilliği <laughs> görebiliyoruz.
Peki şeyleri, sevgili ve eşleri niye koyduğumuz yerden alamıyoruz mesela? Koyuyoruz ve alamıyoruz. <laughs>
<laughs> E, hayat her gün değişkenlik gösteriyor. Ondan değişiyoruz. Yani hepimiz değişiyoruz.
Yani hormon demek ki onlarda da var.
Tabii. Şimdi kadınlarda hormonal değişikliği biliyor olmamız ve ona göre de bir günün iyi, bir günün kötü olduğunu da bilip ona göre davranmamız da lazım.
Hı hı.
Mesela erkekler bunu be- beceremiyorlar. Yani onun arkasında e, farkında olmadığı ya da yönetemediği duygular olduğunu ya da e, kimyasal bir olayın olduğunu, hani diyor ya işte gitgellerim var.
Hı hı. Evet, evet.
Yani o gitgellerin olmasının sebebini biliyor ve ona göre de biraz e, anlayışlı olması gerekiyor erkeklerin. Ama bunu yapamıyoruz. O gitgelleri görüp, e, bilip, bildiğimiz halde e, bunun üzerine gidip oradan bir kavga çıkartabiliyoruz. O kavgayı çıkartmamak lazım. Daha bilinçli davranmamız gerekiyor.
Bir de mesaj da çok kötü değil mi? Yanlış anlaşılıyor. Mesela mesajda yazdığın her şey güzel de yazsan kavga gibi sert algılanabiliyor.
Algılanabiliyor. Bunun mesela önüne geçmenin yolu artık emojiler ve gülücükler.
Hmm.
Şimdi e, S M S'te de e, işte ya da WhatsApp'ta yazdığın bir mesajda da ya da yazdığın yazılı olan her şeyde sona koyduğun e, ikonlar, emojiler, e, resimler zaten bununla ilgili olan duygunun gerçek olan tarafını gösteriyor. Bize şunu da anlatıyor: görsel her zaman daha güçlü. Ben bununla ilgili şu çözümü öneririm her zaman. Gerçek kendi fotoğrafını çek ve koy. Ya da o an bir video kaydet hemen anında, o duyguyu yanlış anlamasını engellemek istiyorsan kaydet ve gönder.
Aa,
O zaman iş garantidir.
ha, süper fikir.
Şimdi işte yazının bununla ilgili bir handikapı var.
Hı hı.
Yanlış anlaşılmaya müsaittir ve duygusu yoktur.
Hı hı.
E, duygusu olmadığı için o an ben ne anlamak istiyorsam öyle algılarım.
Ve öyle de kavga da çıkabilir zaten.
Tabii zaten e, bugün en büyük e, kavgalar maalesef ki hep S M S üzerinden yazılı olarak çıkıyor. Ben her zaman şunu diyorum, tartışmalarınız varsa, kavga etme durumunuz varsa S M S'i anında kapatın ve bir buluşma talep edin.
Kabul etmiyorsa?
Kabul etmiyorsa kendi bilir. Onu devam ettirme. De ki ben bu konuyu seninle görüştüğümde konuşacağım. Şu an konuşmuyorum.
Ha, konuşmuyorum.
Konuşmuyorum.
Evet.
Yani bunu sürdürmemek.
Aha.
Çünkü sürdürünce hataya götüreceğini biliyoruz. Hataya bile bile gitmemek için diyeceksin ki biz bu konu ciddi bir konu, bunu yüz yüze görüşelim.
Anladım.
Yaptığımız hatalardan birisi de bunu S M S'le çözmeye çalışmak.
Süper.
Ya duygusu yok yazının. Yazıda duygu yokken sen o duygusal bir durumu nasıl çözebilirsin?
Çözebilirsin, değil mi?
Çözemezsin. O da seni ne yapar? Hataya götürür.
Hı hı.
Sonra bakarsın ki kavgalar, dövüşler, soğumalar, ayrılmalar başka şeylere gider.
O zaman bugün engellediğimiz herkese açıyoruz mu? <laughs> Diyoruz ki görüşebilir miyiz? Konuşacağız değil mi?
Konuşmak istiyorum.
Konuşmak istiyorum. Çözemiyorsak da.
Biz mesela bugün telefon rehberimizde uzun süredir görüşmediğimiz, konuşmadığımız birçok insanı arayıp ya sesini duymak istedim, uzun zamandır görüşmüyoruz, aklıma geldin dediğimiz zaman biz çok fazla dostluk kazanırız.
Hı hı. Ne güzel. Aha. Hı hı. Ama onda da şeyi düşünüyoruz.
Bunu, bunu da yapamıyoruz.
Acaba kapatıp bir şey mi isteyecek? Bir şey mi? Bir şeyin ön konuşması mı?
Yok, hayır. Gerçekten öyle olmadığını da göstermek lazım.
Düşünmeden. Hı hı.
Yani bir çıkarım yok senden. Gerçekten özledim, sesini duymak istedim. Mesela ben yılı tamamlarken e, sevdiğim dostlara bu yıl benim için çok kıymetliydi, bunun için teşekkür ederim deyip telefon ederim. Yılı, yılı kapatırken.
Aa, ne güzel.
Öyle <laughs> telefonun kapalıydı senin.
Bana gelmedi o telefon.
<laughs>
<laughs> Ama iletişime devam edip, beni aramaya devam edip sorununu çözecektin.
Evet. Arkasını bırakmayacaksın.
<laughs> Aynen.
Öğreniyorsun.
Bir de şey vardı sizin anlattığınız ya, o da güzel bir sistemdi. Hamburger sistemi vardı ya.
Evet, hamburgerde şimdi e, bir eleştiride bulunacaksak, şimdi e, ailelerde, çiftlerde, ilişkilerde çok problem olur.
Aa, bak aklıma geldi. <chuckles> Hı hı.
Bir konuda eleştireceksin.
Evet.
Eleştireceğin konuyla ilgili olarak biz direkt olarak bodozlama gidiyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki işte eleştirecek, misal işte o yüzüğü takmanı istemiyorum. Yani bunu net bir şekilde böyle direkt söylediğinde bu kavga sebebi.
Hı hı. Evet.
Ama bunu bir e, hamburger yedirir gibi sandviç yöntemi deniliyor. Öncesinde bir iltifatta bulunup sonrasında hamburgerin köftesi gibi
Hı hı. Yüzük sana çok yakışmış ama
eleştiriyi söyleyip ardından tekrar iltifat edersek, yani iltifat, eleştiri, iltifat, o zaman biz o hamburgeri yediriyoruz.
Hı hı.
Şimdi senin takılarda ne kadar zevkli olduğunu, bu konuda ne kadar başarılı olduğunu, hatta insanların seni örnek aldığını biliyorum.
Hı.
Bu yüzüğü bu kıyafetlerinle kombinlerken bence diğerleriyle e, kombinlemeyi seçmelisin de tercih etmelisin.
Seçmeliydin.
O daha yakışacaktır. E sen bu yüzüğü benden daha iyi biliyorsun.
Hı hı. Hı.
Şimdi aslında ben o yüzüğü sana takma dedim. Ama öyle tatlı dedim ki sen gidip o yüzüğü çıkartmak istedin.
Ben ha, evet. Direkt <chuckles> İletişim.
İşin e, kolaylığı bu. İletişim yollarını kullanırsak yaparız. İltifat, eleştiri, iltifat. Hamburger ısırır. Ondan sonra işimiz kolaylaşır. Ama direkt desem ki o nasıl yüzük ya? Takma o yüzüğü. Sevmiyorum senin bu yüzüğünü. Ne oldu? Sen hemen savunmaya, savunmaya geçersin.
Da inadına tak, hemen inadına takmayayım tabii.
Dersin ki sen benden daha mı iyi biliyorsun? İş takacağım. Her gün takacağım. İnadına takacağıma döner bu iş.
Ve her gün de takarım.
Takarsın. Hatta gözüne gözüne böyle <laughs> gösterirsin.
Sinir ederim. Ha, bak. <laughs> Yine taktım diye.
Gösterirsin. Tabii ki onu yaparız.
Evet, süper yöntem. Çok beğenmiştim. Özgür, kadınlara hangi kelimeleri kullanmamalıyız?
E, kelime değil de hece olarak kullanmamamız gereken şeyler var.
Hece.
Mesela e, negatifte sın, sun, sin varsa son hecesinde mutlaka savunmaya geçecektir.
Hmm.
Bunu bir saldırı olarak alacaktır ve sonrasında da kavgaya dönüşecektir. Mesela çok dağınıksın, çok beceriksizsin, çok uyuzsun, sun, sın, sin.
Hmm. Hep sonunda sınır. Hı hı.
Bunların her birini duyduğunda herkes için geçerli bu. Yani erkek de duysa güdüsel olarak savunmaya geçer. Çünkü niye? Bir saldırı olduğunu düşünür beyin.
Hı hı.
Bu heceler hipnotiktir. Herkesin beyninde aynı yerde durur ve herkese aynı etkiyi yaratır. Ama bunu pozitifte kullandığında öyle düşünmez. Çok güzelsin, çok beceriklisin, çok tatlısın, çok iyisin, çok yardımseversin, sun, sınlarda problem yok.
Hı.
Problem negatifte kullandığımızda. O yüzden bunları şunu söyleyebiliriz.
Hı.
Eğer böyle bir şey söylememiz icap ediyorsa beni dilini kullanalım. Misal işte e, çok dağınıksın, e, işte çok beceriksizsin, evin her yerini kendim toplamak zorunda kalıyorum. E, bunun önüne bir çözüm getirmemiz lazımı söyleyeceksin. Şunu dersen, e, her gün evi toplamak beni üzüyor.
Tek başıma bunu yapmak istemiyorum dersek o sın sun sinleri de kullanmadan yapabiliriz. Ve beni dilini kullandığımızda karşımızda mahcubiyet yaratır. Suçluluk psikolojisini çalıştırır ve onun kendini bununla ilgili suçlu hissedip tam tersi bunun için çaba göstermesine fırsat verir.
Anladım. Erkeklerde de aynı.
Erkeklerde de aynı çalışır ama kadınlar da daha çok çalışıyor. Çünkü kadınlar kelimelere daha fazla anlam yüklüyorlar erkeklere göre. Erkeklerde kavgaların temelinde şu vardır. Ne söyledim ki ben? Yani öyle bir kelime demiştir ki kadın onu çok bambaşka bir anlamda algılamıştır.
Büyütmüştür. Aha.
Erkek için çok boştur içi onun. <laughs> Yani der ki ya ne var yani bunu dedim diye mi yani kavga ediyorsun benimle? Ne ki bu yani der ama kadınlar her zaman kelimelere erkeklerden daha çok anlam yükler. O yüzden kadınlarla konuşurken kelimeleri daha özenli, daha seçici, daha dikkatli, daha pozitif dilli, hep olumlu taraftan kullanıyor olursak aslında işin bütün problemlerinin de önüne geçmeyi başarırız.
Hep sevgi dolu, aşk dolu. Bugün de iletişim sorunlarını çözmüş olduk, değil mi? Artık ilişkiler daha uzun.
Ya birçok birçok noktada, birçok noktada çözmüş olabiliriz bunları uygularsak.
Hı hı.
Çok zor bir şey değil.
Hı hı.
Bunları sadece uygular ve yaşamımızın bir parçası haline getiriyor olmamız gerekiyor. Alışkanlık haline getiriyor olmamız gerekiyor. E, İletişimle ilgili yaptığımız hatalardan birisi de alışkanlıklarımız. Bu aileden geçiyor bize ya da kültürel anlamda aktarılıyor ve o aldığımızı doğru olarak kabul ediyoruz ve öyle davranıyoruz.
Hı hı.
Mesela anne babadan eğer öyle görmüşse ya da bir aile büyüğünden bunun benzerini öğrenmişse bunu doğru olduğunu sanıyor. O davranış şeklini. Sorgulamıyor ama ben bunu böyle davranıyorum niye?
Peki sonradan kazanılır mı? Bu da.
Farkına varması gerekiyor. İcap ediyorsa profesyonel bir destek alınabilir bununla ilgili.
Hı hı.
Eğer çok problem yaşıyorsa, insanlarla iletişim kurmakta zorlanıyorsa, ilişkilerinde düzen tutturamıyorsa, uzun soluklu ilişkiler yaşayamıyorsa, iş yerinde de olabilir bu, her yerde bunu zaten gözlemleyebilir.
Hı hı.
Eğer böyle problemler oluyorsa mutlaka bir iletişim uzmanı ile irtibata geçmeleri, belki de destek almaları gerekebilir.
Aylardır sana ulaşamadım ama şu iletişim sorunlarını çözdük ama her şeye değdi. Süperdik.
Ne mutlu fayda sağlayabildiysek, bir şeyleri değiştirebildiysek, zevkle her zaman.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdığın için.
İletişim her şeydir, her yerdedir, her zaman bizim için gereklidir.
Hı hı.
O yüzden iletişim için insanların çaba gösteriyor, bunun bilincinde oluyor ve öyle yaşıyor olması gerekiyor ki o zaman daha mutlu, daha sağlıklı, daha keyifli ilişkiler ve iyi hayatlar yaşayabilelim.
Kurabilir. Aynen. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.